Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Bakın şöyle çok şık, çok güzel bir model. Herkesin yapabileceği bir model. Bir orta artırmamız var her iki yaprakta da. Ama rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu arada bu modeli yaparken yaprakların bir tanesi büyük, bir tanesi birazcık daha küçük. Yani düz durma şekli şöyle. Şu şekilde düz duruşu böyle olacak. Şu kenardaki yapraklarının yapımına kadar hepsini göstermeye çalışacağım. Burada yaptığım rengim benim mor. Onun numarası altı yüz otuz beş mor. Şimdi ben beş yüz otuz iki daha açık bir tonuyla diğer çiçeğimi yapmaya çalışacağım. Ee, yapmaya başlamadan önce kanalıma eğer abone değilseniz hala abone olarak ve zil sesine tık, e, zile tıklayarak tümünü seçerek de yüklediğim bütün videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Bu arada iplerim dört katlı. İğnem de bu defa şöyle bir iğne kullanıyorum. Bu normal bildiğimiz iğne oyası iğnesi. Ucu biraz daha küt. Farklı iğnelerle, farklı şeylerle nasıl olduğunu görelim diye bazen ben böyle değiştiriyorum. Şimdi buradan altı tane zürafa ile başlayalım arkadaşlar. altı zürafa ile bir halka yapacağız. Şöyle boru yapıp e, boruyu iki sıra etrafını dönelim. Sadece nereleri yapacağımızı görmek için yapıyoruz burayı. altı tane yaptım ben. Şimdi bunu boru haline getirip şöyle buradan iki sıra etrafını dolaşıyorum. Böyle bütün gözlemelere batarak iki sıra etrafını dolaşacağım. Evet, iki sıra dolaştım arkadaşlar. Bakın iki sıra bu şekilde dolaştıktan sonra şimdi buradaki üç tane gözlememiz var. Bir bu tarafta bir bu tarafta. Şu üç tane gözlememizi hemen buradan geri dönüş yapıyorum. Bu defa tek doluyorum arkadaşlar. Düğümlerim tek. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Yani ikili ikili dolamıyorum. Buraya artırma işlemi yapıyoruz. Kenarda üç tane gözlememizin içerisine gelmiştik ya. Sadece kenar artırmalarını yapıyorum şimdi ben buradan. Bakın sayımız dört oldu. Şimdi buradan sayımız beş olana kadar yine sadece kenar artırmalarını yapıyorum.
Bu aralarda siz de benimle birlikte yaparsanız hiçbir yerini kaçırmadan rahatlıkla modeli çıkartabilirsiniz. beş oldu. Şimdi beş olduktan sonra tekrar bir ipimi atlatıyorum. Ve bu defa hem orta artırması hem kenar artırmalarını yapacağım. Sayımız yedi olacak. Böyle artırdığımız zaman hem orta hem kenar artırması yaptığımız zaman sayılarımız çift çift gidiyor. Sadece ortadan artırma yaptığımız zaman sayımız tek sayı olarak ilerliyor. Mesela şuraya geldim. Tam orta kısmım burası benim. Şöyle biraz yaklaştırayım. Buraya geldim. Tam orta kısmı benim burası olduğu için burada şimdi tekrar şöyle bir artırma daha yapıyorum. Daha sonra bu kenardan devam ediyorum. Kenarda da bir tane daha artırma yapıyorum. Evet, şimdi yedi oldu sayım. Sayım yedi olduktan sonra artık eksiltme işlemlerine geçireceğim. İpimi atlatıyorum tekrar. Bu küçük olan yaprağım eksiltme işlemlerine başlıyorum. Bunda e, kenar kontürü yok bu çiçeğimizde. Kenar kontürü olmadığı için de e, kenarlarda taşmanın olmamasına dikkat etmek gerekiyor. İp atlatırken buna özellikle dikkat edersek muntazam, net bir çiçek elde etmiş oluruz. Şimdi burada eksiltme işlemlerini yaptık bakın. altı kaldı. yedi idi. Eksiltme işlemleri teker teker olacak. Burada kenarda taşma olmaması için bakın şöyle alırken burayı şöyle tutuyoruz buradan şu ipimizi. Buralarda kenarlarda bolluk kalmaması gerekiyor. Şöyle nasıl denk geliyorsa yani rahat bir şekilde çektiğimizde kenarlarda boşluğumuz kalmayacaktır arkadaşlar. Küçük bir iple, ince bir iple ve ince bir iğneyle yaptığınızda modeliniz daha küçük düşer. Evet, tekrar artırıyorum. Pardon, eksiltiyorum buralarda. İp atlatıyorum ve eksiltme işlemine devam ediyoruz böyle. Sayımız dört kaldı. Bu sırada bakın şöyle. Şimdi tekrar bir sıramız kaldı. üç kalana kadar burayı eksiltme işlemi yapacağız.
Şöyle üç kalana kadar yaptık. Şöyle yaprağımızı düzeltelim. Ve buradan keselim, yakalım arkadaşlar. Şuradan kesip bu ucunu yakabiliriz. Şöyle. Şimdi diğer yaprağımızı bu taraftaki üç tane ile başlayacağız. İpimizi değiştirip. Evet arkadaşlar, şimdi burada üç tane gözlememiz kalmıştı. Ben yine ipimi taktım aynı renkten. Şimdi şu kenardan başlıyorum. Önce iki kereyle sabitleyelim. Şimdi buradan kenar artırmasını yapacağım. Ve e, burada arkadaşlar herhangi bir artırma işlemi yapmadan, yani kenarlardan artırma yaparak sadece sayımız yedi olana kadar böyle gideceğiz. Orta artırması yapmayacağız. Sayımız yedi olana kadar sadece kenarlardan artırma yaparak gideceğiz. Ben burayı tamamlayayım yedi olana kadar. Daha sonra size tekrar yaprağımı göstereyim. Bu da e, bizim büyük olan taraftaki yaprağı yapıyoruz. Şimdi şunu yaptık. Şimdi büyük olan taraftaki yaprağımızı yapıyoruz. yediye kadar sadece kenarlardan artıracağız. Sonra orta artırmalarımız da var. O şekilde devam edeceğiz. Ben yedi olana kadar devam ediyorum. Daha sonra size tekrar göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın sayı yedi olana kadar ben sadece kenarlardan artırdım. Şimdi sadece şu orta artırmasını da kullanacağız. Burada orta artırması da yapacağız. İpimizi gene atlatıyoruz. Bir tek sadece bir kere orta artırması, hem kenar hem orta artırması yapacağız. Sayımız burada yedi idi, dokuz olacak. Hem kenarda hem ortada devam edeceğim. Bu e, iğne oyası iğnesiyle yapmak da çok zevkli. Aslında e, gayet de kolay oluyor. Güzel oluyor. Bunu da tavsiye ederim yani. Şimdi şurası ortası, orta kısmına geldik. Orta artırması dediğimiz yer, buraya tekrar battığımızda orta artırmasını yapmış oluyoruz. Sonra devam ediyorum. Bir tane de kenarda artırma yapacağım.
Bu çok kolay yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Yani birkaç günde yapabilirsiniz bu modeli. Gösteriş olarak da çok çok gösterişli. Bazı arkadaşlar sık iğneli modelleri yapamıyorum ya da boyutlu çiçekleri yapamıyorum diyorlar. Boyutlu çiçeklerin en kolaylarından diyebilirim yani buna. Şimdi sayımız dokuz oldu. Artık üç kalana kadar burayı eksiltiyoruz arkadaşlar. Kenarlara yine dikkat ederek taşma yapmasın diye üç kalana kadar bu şekilde. Lila renk yazmalara bu iki ton çok yakışıyor. Evet, ben buraları üç kalana kadar artık bu şekilde gördüğünüz gibi eksiltme işlemlerini yapacağım. Daha sonra yapraklarına, yaprağına ve e, orta kısmını, sarı kısmını yapılışına geçelim. üç kalana kadar arkadaşlar. Bakın şöyle üç kalana kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben üç kalana kadar eksilttim. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle yaprağımız, çiçeğimizin genel yapısı bu şekilde oldu, hazırlandı. Şimdi şu sarı rengimizde, bu üç bin dokuz sarı, rengi üç bin dokuz. Bununla şöyle serçe parmağıma dolayacağım bu defa. Çünkü uzun olmasını istemiyorum. Şöyle istediğiniz kadar burayı dolayabilirsiniz. Biraz şöyle dolayalım. Evet, böyle doladıktan sonra buradan bir noktadan şöyle alıyoruz. iki kere doluyorum ve çekiyorum. Buradan tekrar sağlam olması için aynı şekilde iki kere böyle dolayıp çekiyorum ve burayı çıkartacağım. Şimdi böyle bir halka elde ettik. Bunun şu fazla olan kısmını kesiyorum. Bunları da iç kısımdan şöyle kesiyoruz. Böyle arkadaşlar. Burayı daha fazla yapabilirsiniz dediğim gibi, ben size göstermek amaçlı. Şimdi bu kadar yaptım. Bakın bu çiçeğimizin şu orta kısmına yerleştireceğimiz sarı. Ama bunun çok uzun olduğu için şimdi burada kendimiz ayarlayacağız. Şöyle e, ufak bir kısım bırakacağız. Şöyle hemen tutuyorum şuradan bir kısmını. Ve geriye kalan kısımların hepsini şöyle kesiyorum. Bakın böyle bir kısım kaldı. Bu yeterli. Bunu da Parmağımızı şöyle alıp buradaki e, ipliklerin katlarını açtırıyorum böyle. Buradaki katları şöyle elimle, iğne ile pardon, açtıracağım. Açtırabildiğiniz kadar bu şekilde açtırıyorum. Ve bunu ortasından, tam ortasından yapraklarımızın geçiriyoruz. Şöyle biraz kenarlara gelsin. Daha dolu da yapabilirsiniz. Arkasından da düğümleyelim. Şimdi yeşil yapraklarımızı buraya birkaç kez bağlıyoruz böyle. Yeşil yapraklarımıza geçebiliriz arkadaşlar. Yaprağımızın yapılış kısmına geçelim. Çiçeğimiz şu anda böyle. Evet arkadaşlar, yedi yüz yetmiş üç yeşille şimdi yaprağımızı yapmaya başlayalım. Buradan altı tane zürafa yapacağım. Parmağımızı ipi dolayıp buradan altı tane zürafa ile başlıyorum ve iki sıra ilerliyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra size tekrar göstereceğim ben. Video uzamaması için buraları durduruyorum. Buraları dinleyerek de yapabilirsiniz. Yani bu şekilde altı tane zürafa yapıyorum ve iki sıra ilerliyorum. Evet, iki sıra ilerledim borumu. Bu şekle geldi. Şimdi şu iki tane gözlememin içerisine geri dönüyorum. Evet, buradan şimdi üç tane zürafa yapacağım ama şuraya <clears throat> onu yapmaya başlamadan önce şu önce bu üç taneyi bir yapalım. Şuradan üç tane buradan zürafamızı yapıyoruz. İki gözlememizin içerisine. Şimdi ipimi atlatıyorum bu uca, uç kısma. Buraya geldikten sonra buralara artık kirpiklerini yapacağım şu kenarlara. Şöyle hafif bir kirpik bırakıyorum burada. Şöyle kirpik bırakıyorum hafif. Ortaya geliyorum. Burada artırma yapmam gerekiyor. Orta artırması. Sayımızı sabit kalması için orta artırmasını yapıyoruz. Şimdi buradan tekrar diğer gözlemeyi alıyorum. Bakın böyle. Şimdi buradan tekrar bu gözlememize geliyoruz. İpi, ip, ipimizi atlatıyoruz yani buradan. Şimdi buradan tekrar buraya bir kirpik daha yapıyorum. Şöyle kenarlarda, yaprağın kenarlarında böyle kirpikler olacak, yani şu şekilde kirpikler olarak. dört sıra sadece orta artırması yaparak, yani sayımızı, üç sayımızı sabit tutarak dört sıra ilerliyorum. Daha sonra iki bir şeklinde keseceğim.
Yaprağımı. Şimdi bunu yaparken de arkadaşlar bakın şurada göstereyim hemen. dört sıra artırmamı yaptıktan sonra şurada dört sıra sadece orta artırmasını sabit tuttuktan sonra iki, bir şeklinde kesiyorum. Bir şeklinde keserken de şu en uç kısma gözlemeyi, şu kirpikleri bırakıyorduk ya, bu kirpikleri üç tane yapıyorum. Bu son kalanın içerisine üç tane yapıyorum. Bitiriyorum ve bu çiçeğimle birlikte bu çiçeğimin içerisinden böyle geçireceğim bunu. Daha sonra size tekrar göstereyim ve tülbente monte nasıl monte edeceğiz onu göstermeye çalışayım. Oraya gelene kadar dediğim şekilde devam ediyorum. Buraları gösterdiğim için yani videoyu uza, uzamasın diye burada durduracağım. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz böyle tamamlandı. Şimdi bu alt kısmı böyle düz kalacak. Yalnız şu öndeki yaprağımızı şöyle elimizle birazcık şöyle düzeltiyoruz. Yani kıvrık bir şekil olsun diye şöyle bir hafif bir kıvırtıyoruz orayı. Sonra burası da böyle. Yaprağım, yani çiçeğimizin tam şekli bu şekilde olacak. Şimdi şöyle bir ara modelimiz var. Ben bu ara modelinin yapılışını burada göstermeyeceğim. Bundan bir önceki videomda bu ara modelinin yapılışı var zaten. Şu çiçeğimizi yaparken de aynı arayı kullanmıştık. Şimdi burada da ben bu çiçeğimi buraya monte ettim. Bunu da birlikte monte edeceğiz. Bu arayı yaparken zaten burada yeri hazır oluyor. Şimdi çiçeğimizi, bu yazmamızın ön yüzü, çiçeğimizin böyle gelmesi için, yani şöyle durduğunda yazmanın ön yüzünde kalabilmesi için önce bunu böyle ters çeviriyoruz. Ters yüzünü alıp yani şu şekilde bu şekilde tutup buradan hem liladan hem mordan geçirerek ve buradaki yeri var onun zaten, şuradaki gözlememizin içerisine batıyoruz. İki kere dolayalım. Bir kere daha yapalım, iyice sağlamlaşsın. Ve dip kısmından keselim. Şöyle hafif yakıyoruz burayı. Çevirdiğimiz zaman şurayı tekrar kıvırayım. Monte ettikten sonra yapılabilir belki oralar. Bakın şöyle tamamlanmış haliyle arkadaşlar modelim bu şekilde hazırlanmış oluyor. Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok harika bir model. Sizler de deneyin bence. Kolay gelsin. Ee, kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.